Size yalan söyledim. Bunun için özür dilerim. Kenan Bey'i tanıyorum. Sizin yanınızda işe başlamadan önce, yani aslında 2 yıl önce, sizinle de gittiğimiz o kulüpte garson olarak çalışmıştım. Kenan Bey'i oradan tanıyorum. Kendisiyle yakınlığım da ona sadece hizmet etmekten geçmiştir. Cemal Bey, bu iş tecrübemi neden CV'me yazmadığımı düşünebilirsiniz. Haklısınız da. Bilmiyorum, belki de yazmalıydım. Ama yani garson olduğumu görmeniz beni işe alacağınız pozisyonda belirleyici değildi. O yüzden ben de önemli değildir diye düşündüm.
Bugün Kenan'ı geçmişten tanıyor musun deyince neden yalan söyledin? Aslında doğruyu söyleyebilirdin.
Korktum. Çünkü bir kere gizlemiştim sizden. Bu sefer de yalanım ortaya çıkar diye ve siz beni kovarsınız diye korktum.
Neden bu kadar korktun? Girdiğin her okulu birincilikle bitirmişsin. İstediğin her şirkette de istediğin işi alabilirsin.
Cemal Bey, ben sizin yanınızda çalışabilmek için 2 yıldır çalışıyorum. Yani şimdi buraya kadar gelmişken, hayallerime kavuşmuşken tekrar kaybetmekten korktum.
İlk gün onlarla kulüpte tanıştığımızda Kenan ve avaneleri seni tanıdığını belli etmediler. Önceden sözleştiniz mi?
Yok, yok, yok. Sözleşmedik. Hayır, yani her şey o gece kendiliğinden gelişti. Benim gizlediğimi onlar fark edince belli etmediler.
Peki ne istiyormuş Kenan senden? Neden gittin onun yanına?
Kenan Bey beni davet etti.
Derdi neymiş peki?
Sizin hakkınızda bilgi istedi. Kim olduğunuzu sordu. Ben de sizi tanımak istiyorsa sizinle konuşması gerektiğini söyledim. Zaten yarın da size bunu iletecektim ama siz benden önce davrandınız. Cemal Bey, beni işe aldınız. Ama görüyorum ki zaten siz bana hiç güvenmemişsiniz. Takip ettirdiniz. Kenan Bey'le görüştüğümü anladınız. Herhalde şimdi iyice güveninizi sarsmışımdır. Eğer isterseniz, yani artık benimle çalışmak istemezseniz, ben yarın istifa dilekçemi verebilirim.